Kayıttayız değil mi? Canlı yayındayız. Tekrardan selamun aleyküm. Hoş geldiniz. Şimdi mesela biz Keçeli ile beraber eşi, dostu böyle ziyarete gidiyoruz.
Baba basınca ne olur? Hı. Bunu ne?
Basında bir şey olmaz, tamam mı? Bak bunu buraya koyduk. Oraya basarsan bütün ışıklar kapanabilir. Karanlığa düşeriz. O yüzden basmıyoruz. Tamam mı? Şimdi Keçeli ile biz böyle eşi dostu ziyarete gidiyoruz. Çok fazla buraya gelemiyorlar. Bir şekilde yoğun. Yani iman hakikatlerini bilen, arada derslere giden. Ama bakıyoruz hayatlarında bir şey eksik böyle. Ne kadar hakikatler yönünden kendini haramlardan muhafaza etmeye çalışsa da iş yoğunluğundan ve günlerden dolayı artık nasıl bir meşguliyet varsa abi namaz hep sıkıntı. En yakın dostlarımız, arkadaşlarımız görüyoruz ki böyle bir aksaklık var. Namaz hayatlarında aradan çıkarılacak bir mevzu gibi olmaya başlamış. Şimdi böyle bir yaşantıda, böyle bir durumda yani namaz küçük bir mesele olarak görülmeye başlarsa hayatta büyük mesele kalmıyor. Ve insan hayatında namaz olmazsa başka büyük bir günah aramasına gerek de kalmıyor. Bu sefer şeytan durmaz. Şeytan insanı kandırır abiler. Çünkü bir iyilikle başka bir kötülüğü örtbas etme şeytanın işidir. Nefis de bunu ister. Şimdi ne oluyor? Adam ben işte şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum, iyiliğini vesaire konuşuyor. Namazdaki kusurlarını mübah görmeye başlayabiliyor. Veya kendince başka bahaneler var. Yani geçim derdini öne sürebiliyor. Dünyevi meşguliyetini öne sürebiliyor. Böyle bir hal var. Acaba bu neden kaynaklanıyor? Yani bu tembellik tamam. En başta tembel. Peki Cenab-ı Hakk'ın vaat etmiş olduğu neticeler az mı acaba? Çünkü bu adamın meşguliyeti dünyadan gelen ücret üzerine, dünyadan gelen menfaat üzerine. Acaba Cenab-ı Hak tarafından bir menfaati yok mu bunun? Gittiğimiz her yerde namaz dersi yapmaya çalışıyoruz. Çünkü öyle bir zaman ki Efendimiz Aleyhisselam zamanında sahabelerimiz 10 tane emirden birini yapmasalar sıkıntı. Ama ahir zaman hiçbir şey kararında durmuyor. 70 nevi cemaat tarzında senin kalbine, ruhuna, vicdanına her yerden hücum edecek ehli dalalet hazır vaziyette bekliyor. Böyle bir durumda işte o da rahmettir, merhamettir. 10 taneden birini yapan kurtulur. Tabi imanlıysa. Böyle bir durum var. Şimdi nedir? Kebairi terk eden, namazını kılan ve o imanını muhafaza eden kurtulur. Namaz en başta. Namaz dinin direği derken, hadis-i şerifte namaz dinin direği. Ne anlıyoruz abi? Buna bakmak lazım. Kolonsuz bir bina durmaz. Direksiz bir çadır olmaz. Değil mi? İşte insanın manevi yaşantısının da direkleri ve kolonları olmak zorunda. Şimdi ben direk yapmamışım, çadır kurmuşum. Çadırın etrafında elmastan, titanyumdan kazıklar çakmışım. Altından kazıklar çakmışım ama orta direği yoksa başıma yıkılır o. Plastikten de olsa, ahşap da olsa, demir de olsa oraya bir direk lazım. Yoksa yıkılır başına.
Namaz sorulacak çünkü. O yüzden hayatımızdaki direği oluşturup etrafını öyle süslememiz gerekiyor bizim. Şimdi bununla alakalı sizlerle biraz hasbihal etmek istiyorum namaz meselesini. En önemli bizim meselemiz. Çünkü büyük günahları serbest işleyip ondan bir nedamet, bir pişmanlık hissetmiyorsa imandan hissesi olmadığına delildir diyor. Çünkü günah münafığı rahatsız etmez. Bizi kul yapan, evet amelimize sıkıntı olur. Ama niyetin temiz olmak zorunda, niyetin halis olmak zorunda. Evet müminiz, hata yaparız, kusur işleriz. Ama bizi kul yapan halimizi ve günahlarımızı itiraf etmektir Cenab-ı Hakk'a karşı. Bundan bir rahatsızlık duymaktır. Ya bir insan gün içindeki ticaretinde bir aksaklık olduğu zaman üzülüp de kahrolduğu gibi sabah namazını kaçırdığında onun üstünde bir üzüntüsü yoksa hayatında neler ön plana çıkmaya başlamış, bunu da konuşması lazım. Evet hepiniz çalışıyorsunuz ya da bir şekilde okul okuyorsunuz. Bir meşguliyetiniz var. Ama o meşguliyetler, yani o dünyevi meşguliyetler, can parçası hükmünde olan uğraşların, işlerin elmas kıymetinde olan ahirete yönelik işlerin önüne geçemez. Çünkü sen bunun için yaratılmadın yani. Doktor ol, öğretmen ol, şunu yap, bunu sat. Bunlar için değil. Onlar sonraki, sonraki, sonraki meseleler. Yani sen Allah'ın emir ve yasaklarını tali yollar atamazsın. Onlar cadde-i kübradır. Onlar üzerine olması lazım. Bakın açık söyleyeyim. Bazen diyorum ki kardeşe, şimdi ben bir perdeyim. Hakikati söyleyen bir perdeyim yani. Bir maşayım. Cenab-ı Hak beni maşa olarak kullanıyor. Diyorum ki Hamit abi, abi bak namaz kılabiliyor musun? Kardeşim iş yerinde izin vermiyorlar diyor. Kılamıyorum. Abi hiç mi kılamıyorsun? Yani şöyle bir 10 dakika bir vaktin olmuyor mu? Millet çaya sigaraya çıkıyor. Sen o anda bir namaz kılamıyor musun? Ya işte patron izin vermiyor. Şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Sonrasında kendini haşa rezzak yerine koyuyor. Evladıma rızkı kim verecek diyor şimdi bana karşı. Ben aradan çekildiğim zaman kimle muhatap oluyor? Yani Cenab-ı Hak'la muhatap olmuyor mu insan? Rızkını sen mi vereceksin diye Cenab-ı Hakk'a haşa itham etmiyor mu? Lisanı haliyle. Böyle bir durum da var. O yüzden gelin inşallah nefsimizi alalım, nefsimizi dinleyelim. Evet, bir şeyler kazanırsın ama çok şeyler de kaybedersin. Şeytanın işi budur. Eğer iki tane faydalı işin varsa az faydalıyı seçtirmek de onun zaferidir. Ey sersem nefsim, ey namazsız, namaza tembellik yapan, mahiyetten gafil, maddeye sıkışmış, hayatı sadece midesi ve şehveti üzerine kuran nefsim, Allah'a isyan eden nefsim. Acaba şu vazife-i ubudiyet, şu kulluk vazifesi neticesiz midir? Ücreti az mıdır ki sana usanç veriyor?
Evet, şu ikazda iki atıf var. Bir, namaz gibi kulluk vazifesini neticesiz gören. İki, netice verilse de neticesini, ücretini az gören. Haşa, öyle şey olur mu ya? Cenab-ı Hak namaz gibi bir hakikatin ardından verdiği ücret kainata değişilir mi? Herkes bunu söyler. Namazdan daha önemli mesele var mı? Elbette yok. Ama bunu dilin söylüyor. Gelin bugün kendimizi iki yüzlü olmaktan kurtaralım. Bakalım kalbimiz ne söylüyor? Bir ona kulak verelim bakalım. Diline ihanet ediyor mu, etmiyor mu? Ona bakacağız bugün. Çünkü dünya ve ahiret hayatlarının kıyasını yapamayan birisi hazır lezzete müptela olduğu için hazır peşin ücretlere müpteladır. Onların peşinden gider ve aynı zamanda hazır bir korkudan da korkar. Hani bu misali çok kez veriyoruz ama hakikattir yani, usandırmaz. Tekrar tekrar söylemek lazım çünkü tekrar tekrar aynı hataya düşüyoruz biz. Önden gelen ezmelere yumuluyorsun. Ardından gelecek olan büyük lezzetleri göz ardı ederek. Veya insanlar toplansa dese ki ya işte Esvet gelseler burada 100 kişi seni 10 sene sonra gelip odunlarla gelseler 10 sene sonra kemiklerini kıracağız deseler, o korkunla bir dakikan var kemiklerini kıracağız deseler korku aynı olur mu? Dünyanın peşin korkusu Cenab-ı Hakk'ın ertelemiş olduğu korkunun üstüne çıkıyor işte. Patronundan korkuyor, işverenden korkuyor, sınavdan korkuyor, gelecekten korkuyor. Dünya hapsinden korkuyor adam. Ama cehennem hapsinden korkmuyor. Çünkü gerçek olduğuna kalbiyle tam itminanlık ciheti yok yani. Tatmin değil belki de. Yani ey sersem nefsim, ben bunu kendime yapıyorum. Kimseye itham edemem. Ey nefsi sersem Serkan, sen de kendi adını koy bir zahmet. Göz göze gelmemiz halimi itiraf olsun. Ey sersem nefsim. Acaba Allah'a itimadın mı yok? Veyahut onun verdiği ücretlerin karşılığı senin isteklerini karşılamıyor mu? Soracağız, nefsimize soracağız. Halbuki bir adam sana birkaç para verse veyahut seni korkutsa akşama kadar seni çalıştırır ve sen de fütursuz, tembellik yapmadan çalışırsın. Birkaç para verse, yani ücretini verse, seni korkutsa, ceza verse sen çalışırsın değil mi? Şimdi hakikat tarafına vur. Cenab-ı Hak sana cennet gibi bir ücret verse, cehennem gibi bir ceza verse, senin de tembellik yapmadan namaz kılman lazım. Niye olmuyor? Çünkü gerçekçilik aleminde yok. Varsayımlar, gerçeklik yok yani. Tahkiki iman dediğimiz cihet işte bak. Nerede? Taklidi iman nerede? Evet.
Alemimize soracağız. Şimdi burada bir adam seni korkutsa elinde kırbaçlı bir adam olarak hayal etme yani. Hani filmlerde bazen görüyoruz ya, kırbaçla kayıkta değil mi? Kürek çekiyorlar böyle. Kırbaçla adam dolaşıyor aralarında. Veya işte kölelik üzerine kurulu böyle elmas avcılığı üzerine senaryolarda bu çok görülür. Bunları yaşıyoruz, izliyoruz. Böyle bir şey düşünme. Elinde kırbaçla seni böyle işte çalıştıran bir adam değil. Şimdi hakikat tarafına bakarsan şöyle diyebiliriz aslında. Ağır olabilir, herkes kendine baksın. Bu zamanda ehli dalalet, hak yolundan sapanlar parasını ucuza vermezler. Seni çalıştırırlar yani. Bir maaş karşılığında binler maaş değerinde manevi hayatını sömürebilir. Ve sen burada hiç fütursuz bir şekilde çalışırsın. Çünkü ekmeğin kesilsin istemiyorsun. Yani bu hallere girdiğimiz oluyor maalesef. Bugün ekmek parası için akşama kadar çalışıyoruz abiler. Alın teri akıtıyorsun. Evladına, çoluk çocuğuna vakit ayıramadın. Hanımına vakit ayıramayacak şekilde yorgun düşüyorsun. Eve geliyorsun. Hatta patronun hakkaniyetten uzak, hak hukuk bilmez, zalim bir işverenin olsun. O adamın dili, bakışı, hali, tavrı, o mukaddesatına yaptığı hakaretler birer kırbaç değil mi? İlla elinde bir şey mi olması lazım? Kanı beş para etmez adam değil mi? Zerre kadar değeri yok yani. Bir böcek kadar değeri değil Cenab-ı Hak katında. Ama sen adamın karşısına bin takla atıyorsun ya. O kırbaç değil mi? Veya kendi hayatımıza bakalım. Yani tevekkülsüz ve teslimiyetsiz bir yaşantın varsa, kadere iman cihetin zayıfsa, rıza memnuniyet hayatında yoksa, kanaat ve iktisat yoksa, israf ve şükürsüzlük hayatının merkezine oturmuşsa, böyle bir hayatın her bir hayali, her bir gelecek endişesi senin kalbine, diline, ruhuna, vicdanına, bedenine dikenli ve zehirli bir kırbaç olmuyor mu? Allah'ı devreden çıkaramazsın. Bakın hayallerinize. Gelecek endişeni nereye veriyorsun? Bu hayatta 30 yıllık bir hayata verdiğin endişeyi seni bekleyen ebedi hayat tarafına ne kadar verebiliyorsun? Sadece senin yolculuğun ana rahminden bu dünyada gençlikten ihtiyarlık, kabir, bu arada mı bir yolculuk var? Yolculuk daha burada yeni başlıyor. Daha burada yeni başlıyor ya. 12 evresi var bunun. Bazı yerde 13 evresi söyleniyor. Onlara geleceğiz şimdi. Hayatımızda ne kadar jiletli, dikenli kırbaçlar varmış ya. Baksana kaç kişinin eli kalbine yetişiyor. Hakkınızı helal edin. Vahşi hayvanlar gibi rızık peşinde koşmak için mi buraya geldik biz? Ya bu ters orantıyı Cenab-ı Hak adetullah gereğince, sünnetullah gereğince kainatın her yerine koymamış mı? Allah diyor ki bana güvenecek misin? Her seferinde değil mi? Hasbunallah ve ni'mel vekil. Rabbim bana yeter. Ya samimi ol ya, yeter mi? Allah sana yetiyor mu? Samimi ol.
Eskiden yeter dediklerini hayatından aldığı zamanki tavrın ne? Hemen onları istiyorsun Allah'tan. Hani Allah sana yeterdi? Hiç böyle teslimiyet ve tevekkül sınavı istemiyoruz. Allah'la iyi geçinme derdindeyiz böyle. Ben yaptım, sıra sende. Hemen bir karşılık, hemen bir menfaat. Asır öyle gerektiriyor herhalde, bilmiyorum. Nefsimize soracağız. Evet, ücreti az mıdır veya neticesiz midir diye soru sormuştu. Devamında diyor ki acaba insanın yolculuğu dünya, kabir, mahşer, sırat köprüsü. Aralarında mizan var, haşir var, 12 evre var, havz mertebesi var. Kabirde uzun bekleyenlerin Allah'ın razı olduğu kullarına orada o susuzlukları, yorgunlukların giderileceği bir havz mertebesi dahi var orada. Sorgusuz cennete gireceklerin mertebesi var, o evre var. Sorgusuz bir şekilde cehenneme gidecekler de var. 12'li böyle bir yolculuk var. Sadece bu dünya yolculuğu mu? Sen böyle mi zannediyorsun yolculuğu? Bak şu an burada konuşacağımız dünya, kabir, mahşer, sırat köprüsü en son. Mizandan sonra sırat köprüsü var. Şimdi o yolculuğu baz alalım. Acaba misafirhane-i dünyada aciz ve fakir kalbi de kut ve gına. Kut güç, biraz rızık ciheti. Gına zenginlik. Bir de şöyle alalım o zaman. Şu dünyada, misafir olduğun şu dünyada aciz olan, güçsüz olan, onun da manevi yaşantı tarafında gıdalar olan şu kalbine, şu namaz bir kuttur. Şu fakir olan kalbine gınadır, bir zenginliktir. Namaz bunları karşılar, yetmiyor mu? Acaba senin kalbin bunlara mı ihtiyaç hissetmiyor? Elektroşok verirler, adamın felç olduysa hissetmez. Kalbin felç mi olmuş? Acı hissetmiyor. Namazı kaçırdığı zaman, namaz kılamadığı zaman üzüntü duymuyor. Acaba kalbini açıp yardığımız zaman Allah'tan başka neler dökülecek? Bir bak bakalım hayatına. Ha, yalancı rızıklarla kalbini doldurmuş musun? Allah'a yer bırakmamış mısın acaba? Namazı oraya koyacak yer mi bulamıyorsun? Şu misafirhane dünyada aciz ve fakir kalbine kut ve gına, elbette bir menzilin olan, ikinci evre olan kabrinde sana gıda ve ziya. Kabirdeki gıdamız nedir bizim? Ziya, orayı aydınlatan ışık nedir? Salih amellerindir. Salih amellerin en üstünü namaz değil midir? Evet. Kabrinde sana gıda ve ziya ve herhalde mahkemen olan o mahşerde sana senet ve berat olacak. Seni savunacak ve sana avukatlık yapacak olan namazın ücreti az mıdır? Neticesiz midir? O dehşetli günü konuşuyoruz değil mi? Burada Yasin suresini konuşmuş, hatırlar mısınız? O dehşetli günde onların ağızlarını mühürleriz. Elleri işledikleri günahları anlatırlar. Ayakları da şahitlik eder. Ağzın seni savunamayacak. Elin ayağın senin aleyhinde olacak. Seni kim savunacak? Seni savunacak olan namaz neticesiz midir?
İhtiyaç hissetmiyor musun? Ve ister istemez mizandan sonra üstünden geçilecek olan Sırat Köprüsü'nde sana bir nur ve burak, bir binek olacak namaz neticesiz midir? Ücreti az mıdır? Hı? Az mıdır? Dünya menfaati ve az bir rahat için yaptığın fedakarlıklar ve yatırımları düşün. Namazın sana sağladıkları geri midir? Bir adam sana 100.000 TL vaat etse, bir hediye edecek sana. 100.000 TL, burada 100 lira diyor da biz 100.000 TL diyelim. Günümüze uygun konuşalım, ona söyleyelim rakamı. Bir adam sana 100.000 TL hediye vaat etse seni 100 gün çalıştırır. Evet, 3 ay yapar. 10.000 TL veriyor sana. 15.000 TL veriyor, seni 100 gün çalıştırıyor. Sana 100.000 TL hediye vaat etse seni 100 gün çalıştırır ve hulful vaat edebilir. Yani sözünden dönebilir. Olmadı mı hayatınızda sözünde dönen insanlar yok mu? Aldatılmadınız mı? Kandırılmadınız mı? Adamın karakterini bildiğin halde yapacak bir şey yok diye o adama güvenmedin mi? Sen o adama itimat edersin ve fütursuz işlersin. Tembellik yapmadan ne derse yaparsın. Ne olduğu belli olmayan her gün her insana itimat ediyoruz. Sınav kazandırma vaatleri, evlilik vaatleri, huzur, mutluluk vaatleri. Şunu yaparsan böyle vaatler. Bak Todex mi, TEDx midir, nedir? Tosuncuk değil mi? İnsanlara neler vaat etti. Bak herkes kaptırdı. Tosuncuk gibi bir hadiseden sonra ikinci vaka oldu. Üçüncü olsun yine kanarlar, beşinci olsun yine kanar. Kanar. Kanıyorlar da. İtimat da ediyor. Çünkü yapacak bir şey yok. Diyor ki adamın ne olduğunu biliyorum ama yapacak bir şey yok diyor. Bundan daha kötü bir şey var mı? Bizi çalıştırır. Evet. Acaba sözünden dönmesi muhal olan bir zat, Cenab-ı Hak, cennet gibi bir ücreti ve saadet-i ebediye gibi bir hediyeyi sana vaat etse ve hulful vaat hakkında muhal, sözünden dönmez. Pek az bir zamanda, pek güzel bir vazifede seni istihdam etse, seni çalıştırsa bir saat günde. Günde bir saat, 24 saatten günde bir saat seni istihdam etse, çalıştırsa, sen hizmet etmezsen veyahut isteksiz, suhre, gönülsüz bir şekilde usançla, yarım yamalak hizmetinle onu vaadinde itham, hediyesini küçümsesen, istifaf etsen, pek şiddetli bir tedibe, pek şiddetli bir haddini bildirme yönünde ve dehşetli bir azaba müstahak olacağını düşünmüyor musun? Gelmeyecek mi o gün? Dünya hapsinin korkusundan en ağır işlerde çalışıyorsun. İşimi düzgün yapayım, aman ha. Sonunda hapis var. Aman ha şöyle olur ceza yerim diye. Dünyanın beş para etmez işlerine 10 numara çalışıyorsun. Hiç tembellik yapmadan harfi harfine dikkat ederek bununla övünüyorsun.
Cehennem hapsinin korkusu şu namaz işini düzgün kılmaya itmiyor mu seni? O zaman itikatta sıkıntı var. Cennet ve cehennem kesinliği dünyadaki gibi kesin değil. O kıyası yapamıyoruz. Muhakeme noktası kaymış gitmiş yani. Cehennem gibi bir hapsin, ebedi hapsin korkusu en hafif ve latif bir hizmet için sana gayret vermiyor mu? Vermiyor mu baba? Yani cennet ehli cehennem ehline sorduğunda sizi cehenneme sokan, sizi cehenneme götüren neydi? Biz namaz kılmayanlardandık. Yeterli değil mi? Allah aşkına yeterli değil mi? Can, sana desem ki kardeşim bunu yaparsan sana seneye Ferrari alacağım. Bir de sana bir tane güzel yat. Şöyle 17 metre bir yat. İyidir. Sonra bir tane de bir rezidansta dubleks bir daire. Yapmaz. Çünkü bakar. Yani tartar benim kuvvetim, kudretim, yapabilirlik cihetine bakar. Yani der Serkan abi yani Allah aşkına yani cebinde kaç para var diye sorsa vallahi yok yani. Şu an yok. Şimdi değil mi? Bak yapabilirlik cihetine bakıyor. Şimdi aynısını gel çevir. Cenab-ı Hak sana şunları, şunları, şunları vereceğim. Ya bugün bir adam dese gelse kelli felli bir adam sana vaatlerde bulunsa arabasına bakarsın, saatine bakarsın, çantasına bakarsın, kravatına bakarsın. Ceketi çıkarırken elbisesine bakarsın, o markalardan adama bir şey biçersin, telefonuna bakarsın, ulan bu adam yapabilir, bu adam ne dese ben yapayım diye. Ya Cenab-ı Hakk'ın şu kainata masrafını görüyorsun. Senin 30-40 yıllık bir hayatın için, hadi 100 senelik bir hayatın için şu yaptığı masraflar. Ve sana neler vaat etmiş. Bak diyor ey kulum, bak bu sene ölen tohumları seneye diriltiyorum. Şimdi bugün ölen tohumlar toprak altında çürüyor, sonra sümbül olarak çıkıyorlar. Hayat tabakasının en altında olan bitki hayatına şu vaat ettiklerimi görmüyor musun? Hı? Görmüyor musun bak en aciz olan, en fakir olan, hani dedim ya vahşi hayvanlar gibi koşturmak için mi geliyoruz? Diyor ki bak en aciz olan yavrular en iyi besleniyorlar. En zayıf olanlara en iyi gıdalar gidiyor bebeklere. Vahşi hayvanların yavrularına bak en iyi besleniyorlar. Bak sen de öyle beslenmedin mi? Karnın doymadı mı? Ama en zeki olanlar, en kurnaz olan maymun, tilki ve aslanlar hep aç geziyorlar. Ters orantı var çünkü burada. Koşturuyorlar. Sürekli bir rızık peşinde, rızık endişesi var. Bir elma kurdunda böyle bir endişe var mı? Yok değil mi abi? Hayatımıza bakalım yani. Arzu ve isteklerimizi ana ihtiyaç gibi gördükçe bu iş olmayacak zaten. Hayatına lazım olan şeyleri sen tam olarak ayıramadığın sürece sürekli o istek arzular cihetinden bu dünyaya saldırdıkça Cenab-ı Hakk'a vakit bulamayacaksın. Ona vakit ayıramayacaksın. Ve Cenab-ı Hakk'ın iltifatını, rahmetini, teveccühünü kaybetmek senin kalbini cızlatmıyor mu? Seni üzmüyor mu?
Ne zaman soracaksın kendine? Yahu bugün ben niçin üzüldüm? Allah için bir üzüntün var mı? Allah için bir sevincin var mı? Allah için bir planın, bir gayen var mı? Sorar mısın? Namaz olmayınca bu nasıl olacak? Yani Allah aşkına bugün askere giden abilerim, kardeşlerim var. Günde 5 kere 6 kere içtimaya çıkıyorsun. Hain olursun yoksa, hududu terk etsen hain olursun ya. Cezayı yersin. O yaptırımı sana uygularlar. İçtimaya gitmeyeceksin, geç gideceksin ha. Nasıl tıpış tıpış? Yorgun da olsan değil mi? Yayıldığın yerden kalkıyorsun. Emret komutanım diye dikiliyorsun. O da bir insandır yani. Evet kurumdur ama bir insan sistemi yani sonuçta. Biz kul olarak Cenab-ı Hakk'ın askerleri değil miyiz? Namaz nedir? Namaz Cenab-ı Hakk'ın askerlerinin içtimaya çıktığı andır, zamandır. İçtimaya çağırıyor Cenab-ı Hak. Neredeyiz? Kendimize soracağız. Nefsime yapıyorum ha. Siz de dinliyorsunuz. Ey dünya perest nefsim, barış, dünyaya düşkün. Ey dinini dünyaya satan bedbaht. Onlar ahirete iman ettikleri halde seve seve dünyayı tercih ederler. Biliyor ahirete iman etmiş ama dünyayı tercih ediyor. Bir de seve seve düstur hükmüne geçmiş. İşte diyor ki ey dünya perest nefsim. Acaba şu ibadetlerdeki füturun, şu tembelliğin, şu namazdaki kusurun, dünyevi meşguliyetinin çokluğundan mıdır? Veya geçim derdinin meşguliyetiyle vakit bulamadığından mıdır? Bak ardından bahaneler geliyor ya, susturuyor işte, ikaz. Acaba sırf dünya için mi yaratılmışsın ki bütün vaktini dünyaya sarf ediyorsun? Neden yaratıldın? Niye yaratıldın? Sen diyor istidat cihetiyle, kabiliyet cihetiyle bütün hayvanatın fevkinde olduğun halde dünyevi ihtiyaç ve lezzetlerinin tedarikinde iktidar ve kudret cihetiyle serçe kuşundan aşağıdasın diyor. Bak bugün ev yapmaya kalkın. Hadi. Aha bak burada müteahhitler var. Bak inşaat mühendisi var. Hadi bir ev yapmaya kalkalım. Kaç kalem var? Demirinden, betonundan, parkesinden, camından vesaire. Ve onların hepsinin ayrı fabrikada üretimi var. Bir adam tek başına bunu yapar mı? Yapabilir mi? Dünya kadar fabrikalar sahibi olman lazım, işlettirmen lazım ki o maddeleri, levazımatları alasın, yapasın. Diyor ki serçe kuşu senden bu yönden daha iktidarlıdır, bir günde yuvasını yapar. Ama sen de istidat cihetiyle ondan üstündün. Hayatın lezzeti cihetinde en aşağıda sensin. Çünkü hayvanın geçmişten gelen bir elemi, gelecekten bir endişesi olmadığı için hali hazırdaki keyfini yaşar, yatar, kalkar, gider. Biz öyle miyiz? Bakın babalara, herkes kendine baksın. Geçmişten gelen elemler, gelecekten olan endişeler şimdiki zamandaki keyfini bile mahvediyor. Hayvanı kesiyorlar, yanında otlamaya devam ediyor.
Hayatın lezzet kısmında onlara yetişemeyeceksin diyor. Demek ki senin asıl vazifen hayvan gibi çabalamak değil. Senin bir vazifen var. Ebedi hayata çalışmak için buraya gelmişsin sen. Bu cihazatlara çalışmak onu gerektirir diyor. Ve bununla beraber dünyevi meşguliyetler dediğin çoğu sana ait olmayan meseleler. Gündem takipleri. Soruyorum, 6 gün önceki gündem nedir? Bir ay önceki gündem neydi? Ama o an seni namazdan alıkoydu, ibadetlerden alıkoydu, gıybet yaptırdı, boş boş konuşturdu, günahlara baktırdı, zihnini, kalbini, vicdanını dünyaya saldı. Şimdi bak bakalım yani o gündem nerede? Sana ait olmayan binler mesele yok mu hayatında? Bugün telefonda gezerken ana meşguliyet dediğin şu hayatındaki meselelere bak bakalım ne kadar sana lazım olan şeyler. Yok Amerika tavukları ne kadardır? Yok Satürn etrafındaki halkalar ne kadardır? Bunlarla diyor ilgileniyorsun, ana meselenden diyor vazgeçip kıymetler vaktini onlarla boş şeylerle heba ediyorsun. Bakın hayatınıza ya. Niye yaratıldık yani? Niye geldik? Eğer desen ki ben o tarzda bir insan değilim kardeş. Beni namazdan ve ibadetten alıkoyan ve bana tembellik yaptıran öyle lüzumsuz şeyler değil. Ben o taraflarda değilim. Benim diyor zaruri geçim derdim var. Bir derdi maişetim var benim. Öyleyse ben de sana derim ki, bak üstadın nefsiyle olan mücadele kısmında diyor ki ben de sana derim ki eğer 100 kuruş bir gündelikle çalışsan, biri sana gelse dese ki gel 10 dakika şurayı kaz, 100 milyon kıymetinde bir pırlanta bulacaksın, bir zümrüt bulacaksın. Sen desen ki yok gelmem, 10 kuruş gündeliğimden kesilir, nafakamdan azalır desen dünyanın en ahmak adamı olmaz mısın? Olayı şöyle yapalım mı? Aylık 9000 TL alsın bu adam. Günümüze vuralım. 30 gün boyunca çalışsa ne yapar? Günlüğü 300 TL yapar. Doğru mu? 300 TL. Günde 10 saat çalışsa saati kaç? 30 TL. Saati 30 TL ise 60 dakika bir saat değil mi? Dakikası kaç para yapar? 50 kuruş. Abi 10 dakikası. 10 dakikası ne yapıyor ya? La para mı bu? Şimdi diyor ki sana gel, biri diyor ki gel sana şurayı kaz 10 dakika ya işte o sigara molasıdır bilmem nedir yemektir filan. Lavaboya gidiyorsun, telefon geliyor ya bir şey bulursun 10 dakika bulursun ya, insafsızlık yapma diyor ki gel diyor şurayı kaz, pırlanta zümrüt bulacaksın. Yok gelmem, 5 TL kesilir. Ya abi şimdi ne diyoruz biz bu adama? Akıl kârı değil değil mi bu? Hepimiz gülüyoruz değil mi? Abi hakkınızı helal edin. Kendinize gülün. Aynısını yapıyoruz. Aynısını yapıyoruz. Bu Cenab-ı Hakk'ı tanımamaktan. Cenab-ı Hakk'ı tanımayan onun vaadini tanır mı? Onun vaadine güvenebilir mi? Ahirete imanı zayıf olan bir adam burada bir yani kendince bir muhakeme edebilir mi? Olayı müşahede edebilir mi?
Kendimize soralım. Son, elhasıl, işin özeti. Ey nefis, bil ki dünkü gün senin elinden çıktı. Yarın ise senin elinde senet yok ki ona maliksin. Öyleyse hakiki ömrünü bulunduğun gün bil, an bil. Lakal, en az günün bir saatini ihtiyat akçesi gibi sana ileride lazım olacak depoladığın, hani ihtiyaç akçesi olur ya, devlette de vardır bu. İnsanın kendinde unuttuğu bir parası vardır, ileride lazım olacak. O akçe gibi hakiki bir istikbal, ebedi yolculuk için teşkil olunan bir sandukçayı uhreviye, seccade uhrevi bir sandukçadır, bir kumbaradır. O mescide ve seccadeye at diyor. Sen nereye atıyorsun? Kendine sor. Gel babacığım. Gel, uykun mu geldi? Gel bir tanem, gel bakalım bir. Namazını kıldın mı sen yatsı namazını? Beraber mi kıldınız mı burada? Gerçi oynadılar değil mi?
Baba doğru
Karnım mı ağrıyor? Acıktın mı? Birazdan gideriz, tamam mı?
Tuvaletim nerede?
Neyin?
Tuvaletim nerede?
Tuvaletin mi geldi? Alarm veriyor, evet. Yani
Tuvaletim nerede?
tamam babacığım, hemen gidiyoruz. Tamam tamam baba, kızma. Evet. Hakkınızı helal edin. Evet, ömrünüz bugün, şu an. Erteleme yani, yarına değil. Çünkü bugün bitmedi. Yatsı namazını kılmadıysan kıl. Tamam. Allah rızası için El Fatiha.